Yaprağında gözüm yok. Şu karşıki dağda lambalar yanar.
Okumuş pirinç yutturdu annem. Oğlum üniversiteye gidiyor, hadi hayırlı uğurlu olsun diye. Geldim efendim ben, merkez binanın yanında pembe bina vardır Laleli'de. Onun 3. katında Arap Fars Dilleri bölümü.
Yaprağında gözüm yok. Yar fidan boylum, yakarız konakları.
Daha da panik oldum. Benim elim herhalde, burnum herhalde el falan sanlanıyor. Şöyle sallanınca. <laughs> Tamam o zaman yarın çalışmalar var gel dedi. Neyse ben o korkuyla ertesi düşmezmiş, Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Sonra 300 tane daha mektup verdi.
Ankara Sanat Tiyatrosu'nda yetişmiş bir ustayı seyretmek hepimiz için çok büyük bir gurur verici, onur verici. Çok teşekkür ederiz. Biraz önce Altan Bey'in aramızdan ayrılan o sanatçıların hepsinin oyunlarını izledim. Müthiş bir kültürle yetiştik. O kültürün yeni nesillere, Efeler halkına, gençlerimize de armağan etmek istiyoruz. Ve ne mutlu ki böyle sanatçılarımız var. Bu sanatçılarımızla bunu gerçekleştireceğimize yürekten inanıyorum. Bizleri her gece olduğu zaman, her yerde olduğu zaman yalnız bırakmadığınız için sizlere de çok teşekkür ederim. Hepinize iyi geceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Beni öldüren de yoktur din iman.